AMD'nin yeni işlemcileriyle birlikte yeni anakartlar da hayatımızda. ROG Strix X870E Gaming Wi-Fi anakartı kutusundan çıkartıp şöyle bir unboxing yapalım. Özelliklerine bakalım arkadaşlar. Yeni nesil anakartlarıyla birlikte neler geliyor? Özellikle kutunun üzerine baktığımız zaman AI, Wi-Fi 7, Dolby Atmos gibi farklı özellikleri ön plana çıkartıyor. Arka kısma baktığımız zaman da arka kısımda aslında çok fazla bir şey yapmasına gerek yok. PCB'nin kalitesi ve ekstra desteklenen depolama seçenekleri, M2 seçeneklerinin altını çiziyorlar. Biz şimdi kutusundan çıkartalım, kendi gözümüzle bakalım. Şöyle anakarta yakından bakma zevki yaşayalım uzun bir aradan sonra. Antistatik poşetinden çıkartalım. Şu şekilde bir kutuyla birlikte geliyor zaten. Bu daha sonra sistemi toplarken bizim genelde anakartı üzerine koyduğumuz şey oluyor. Kutu içeriğinde şöyle güzel bir pull ring var. Bunlar uçakların böyle kabinlerinde ya da çantalara genelde asılan bir aksesuar, bir süs olarak güzel. Yanında kitapçığı var. Şöyle çıkartayım. Şu kitapçık gördüğünüz üzere gayet güzel Republic of Gamers'ın. Yine stickerları, etiketleri, uyarıları, yasal metinleri yanında şu etiketleri de göstereyim. Kutunun içerisinden özellikle ekstradan anten çıkıyor. Wi-Fi teknolojisinde Wi-Fi 7'ye ulaşmış bir anakart olduğu için dahili olarak bundan veriyorlar. Ve diğer kutu içeriğini şöyle bir poşetin içerisinde bizlere sunuyorlar. Poşetin içerisinde neler yok ki? Ufak tefek ıncık cıncık aradığınız ne varsa bu poşetin içerisine doldurmuşlar arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Her birinin ne olduğunu üzerine neyse ki yazmışlar. Yoksa bu nedir diye bakıyordum. M2 Q-Slide diyor. Bunu buraya yazmış. Yine burada M2'nin rubber'ları, lastikleri burada. Hep SSD için bunlar arkadaşlar. Yine M2'nin Q-latch'leri böyle çevirip kilitlemek için taktığımız vidalar yine burada. Yine daha fazla M2'lerin lastikleri var. Ve de şurada ne var? Burada da termal pad var. Tam da Yiğit şey diyordu anakart testlerinde, ya termal pad yırtıldı, bunun yedeği yok mu diyordu. Kutuya termal pad koymuşlar arkadaşlar M2 için. Yine bunun lastiğini, yedeğini koymuşlar. Sadece iki tane SATA kablosu koymuşlar. Öyle eskiden kutudan 8-10 tane SATA kablosu çıkardı. Artık böyle şeylere gerek yok. Aksesuarların %90'ı M2'lerin ıvır zıvırları. Bir de şu güzel, bir de stickerlar güzel. Kutu içeriği böyle arkadaşlar. Şurada da anten var zaten. Anakartın kendisine yakından bakabiliriz bunları kaldırdıktan sonra. Hop şöyle atıyorum. Bunları daha sonra toplarız. Kenara alalım. Anakartımızı çıkartalım.
Altında yine şöyle masaya batmasın diye kullanabileceğimiz bir şey var. Anakart çok ağır arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz derecede ağır. İşlemcinin çevresindeki güç fazlarının özellikle sağlam bir şekilde soğutma altına alınmış olması ve bu soğutmanın üzerindeki estetik detaylar artık işinin zevk noktasına ulaşıldığını bizlere gösteriyor. Anakartın RAM yuvalarında özellikle ASUS'un burada yine DIMA takma rehberinin haricinde en önemli konu bu aradaki trace'lerin çok optimum hale getirilmiş olması. ASUS'un anakartlarda RAM frekansları konusunda bir yılların ustalığı ve deneyimi var. Anakartın üzerinde ağır soğutma bloklarının altında M2'leri ve diğer yuvaları görebiliyoruz. Şu altta da pad var. Altta da plastik destek var. O kutudan çıkan plastik destekler, ufak lastikler burada. Yuvanın kendisinde görebiliyorsunuz. Bunu push yapmışlar. Yani çok güzel olmuş. Ama oturtamadım yuvasına. Bir saniye. Bir kere daha şöyle yapayım. Heh. Şimdi oturttum. Bu çok daha güzel kullanışlı olmuş. Şimdi buraya ekran kartı takınca arkadaşlar daha sonra buradaki SSD'yi çıkartması bir mesele oluyor. Yine burada bir tane daha var. Altta da PCI Express yuvamız var. Burada Supreme FX ses yongasını ve besleyen çevre bileşenleri görüyoruz. PCB yine ayrılmış. Yıllardır artık bunu oturttular. Sonra şunların altında neler var? Şöyle bir açalım bakalım arkadaşlar. Yekpare bir şekilde geldi. İki tane yuva burada. Bunlar şöyle çevirmeli. M2'leri koyup çevirip takmak için böyle tasarlanmış. Şu kısım kendi yongasının soğutucusu. Oldukça geniş, güzel bir soğutucu yapmışlar. Burada da yine bir M2'miz daha var. Bunu da açalım, çıkartalım. Bu SSD'leri tam olarak kullanabilmek için arkadaşlar hem en üst seviyede anakart hem en üst seviyede işlemciye ihtiyacınız var. Çünkü PCI Express yuvalarının sayısıyla ilgili bu olay. Burada da var galiba. Çıkmadı bu. Şöyle 4 vida çıkartmam gerekti. Yani devasa üzerinde böyle ısı borusu olan ROG Strix yazılı bir blok çıkardım arkadaşlar. Şöyle altında göstereyim. Bunun altındaki termal pedlerin etiketleri sıyrılmamış. M2'lerinizi takarken bunu sıyırmayı unutmayın. Ve bu sistem için SSD alacağınız zaman soğutmasız almanızda fayda var. Yani hiç gerek yok. Burada görüyorsunuz. Bu 2280, bu daha da uzun. Kısayı da takarsanız şuraya taktığınız o plastik sayesinde bunu kısaltmış oluyorsunuz yuvayı. Ama isterseniz bunu daha da uzatabiliyorsunuz. Bu da değişik, ilginç bir şey. Hoşuma gitti. Burada işlemci soketini görüyoruz. Yine AM5 soket arkadaşlar. Soket değil ama yonga seti değişiyor. Burada yine Lotus soket kullanmış olmalarına dikkatinizi çekiyorum. Yine anakartın size şöyle önemli noktalarından birini göstereyim. Şurada işlemci güç beslemeleri var. ProCool burada işlemci güç beslemelerinin üzerindeki şu yazıyı, şu işçiliği, şu detayı yakından göstereyim. Yani işlemciye güç veren portların üzerinde bile ekstra detaylar, ekstra bir kalite unsuru olduğunu görebilirsiniz. Daha da ilginç bir detay. Şöyle gözlerinizi şu tarafa çağırayım. Şunları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunlar fan bağlantıları. Adamlar fan bağlantılarına tek tek silikon koruyucular koymuş. Bunlar bile çıplak gelmiyor. Burada hata ledi var. Açma kapatma tuşu var. Yan tarafta yine Power Flex Key var. Overclock yaparken özellikle bunu masanın üzerinde bunu hız aşırtma denemesi yaparken bunlar gerçekten çok işe yarayacak. 24.000 güç bağlantısını yine çevre beslemeleri, ön USB portu için USB güç beslemesini de burada görebiliyoruz. Bu anakart alınabilecek en güçlü işlemciyi alacak ve takacak anakart arkadaşlar. Yani çok basit bir amacı var. 9950X çıktı. Hatta belki yarın öbür gün onun X3D'si çıktı. Hangi anakartı takacağım dediğiniz zaman onu takabilmeniz için yapılmış. Ve de sadece oyun değil olay. Şu arka taraftaki portlara baktığınız zaman göreceğiniz üzere bağlanabilirlik. Buradaki HDMI dahili görüntü yongası varsa eğer tabii çıkış için kullanılacak ama diğer USB portlarının sayısına ve hızlarına baktığınız zaman burada da Clear CMOS ve de BIOS değiştirme anahtarına baktığınız zaman bunu anlayabiliyorsunuz. Daha aşağı indiğinizde 5 gigabit Ethernet olduğunu göreceksiniz. Yerel network'te çok yüksek hızlara çıkabilirsiniz. Optik bağlantı, ses bağlantıları, Wi-Fi 7 anten bağlantıları, daha Wi-Fi 7 network kurmadık ama bu anakart bunun için hazır. Diyeceksiniz bu kadar anlatmışken tak bir test et. Arkadaşlar gönül istiyor, zaten merak etmeyin yapıyoruz ama bizim imzaladığımız bir açıklama belgesi var. Ürün geldikten sonra belli bir süre boyunca testlerini yayınlayamıyoruz. Testlere kimse karışmıyor. Testlerin sonuçları olduğu gibi veriliyor. Zaten AMD'nin 9000 serisi işlemci incelemelerini yaptık. Ama bu anakart çok taze. Bu anakart için muhtemelen BIOS gelecek. Yeni gelen BIOS sürümleriyle birlikte yeni gelen üst seviye işlemcileri bu anakartta test edeceğiz. Müthiş bir anakart zaten. Testlerde yüksek performans alacağımıza dair hiçbir kuşkum yok. Arka tarafı nakış gibi işlenmiş. Burada da görebileceğiniz üzere. Ama dediğim gibi şu an maalesef sizinle bunda işlemci performans puanı paylaşmamıza yasal olarak izin yok. O yüzden sadece bu şekilde bakarak çalıştırmadan size genel olarak anlatıyorum. Bir kutu açılışı, anakartta ilk bakış ve de sizlere aslında yorumlarda soru sorma imkanı. Sevenlere anakartı yakından görme ve de gelecek videolar için dediğim gibi soru sorma imkanı. BIOS'unda şu var mı ya da böyle bir şeyi rehber olarak yapabilir misiniz derseniz bu videonun yorumlarında lütfen bunları bizimle paylaşın ki gelecek videolarda bunlara yer verebilelim. Hem de o yorumları yanıtlayalım.
Ne düşünüyorsunuz? Üst seviye anakart arkadaşlar. Olan anakartlar da bu arada olan işlemcileri destekleyecek ama doğal olarak sıfır sistem toplayacak olanlar ve alınabilecek en üst bağlantıları isteyenler için yeni anakartlar gelmeye devam ediyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.